Merhaba arkadaşlar, ben Gamer T V'den Arda. Bugün Hardcore Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İşte biliyorsunuz zaten öbür önceki çektiğim bölümden. En son ne yapıyormuşuz bakalım. En son taş balta filan işte. O işlerle uğraşıyorduk. Taş kılıç, taş kazma filan yapmıştık. Alalım hemen şunları. Yün. Yatağımız var değil mi? Yatağımız var. Ne yapsak? Ha, bu oyundan çok sıkılıyorum ya. Ya böyle yapacak bir şey olmayınca sonlarına doğru insan çok sıkılıyor. Şu an eğlenceli de daha madene falan ineceğiz. Ama sonlara doğru sıkmaya başlıyor biraz. Evet, meşale. Hacı ya biz azıcık kömür ısıtalım. Amına, amına koyayım, hiçbir şey yapmamışız ki. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki tane yapalım. En iyisi ha. Şimdi bir, iki. Bir yan yana. Hmm. Şimdi al abi şunu. Yani şunu yarıya böl. Koy abi. Koy abi. Onlar odun olaversin. Evet. Ne yapacağız şimdi? Birazcık meşale yapıp sonra maden ineceğim. Orada inşallah güzel bir şeyler buluruz amına koyayım. Çıkmazsa zaten sikeceğim böyle oyunu. Bir sikim yapamıyoruz. Bakalım yiyecek bir şey. Önce bir şunları pişir abi. Boş ver sen şimdi şunu da. Pişir abi, pişir pişir. Oh. Yavaş pişiyor anasını satayım ya. Ha. Oh, hızlı pişmeye başladı. Tamam abi, al şunu da. Koy abi. Yiyelim bakalım. Oh, yarasın tosunuma. <coughs> Özür dilerim. Evet. Topla abi, topla. Aa, maden galiba. Yeni bakmak lazım.
Bu arada şunu kolay yap. Kolay iyidir her zaman. Parlaklık. Parlak tamam. Anasını sikeyim madendeymiş ya. Yine hayallerimle oynadılar. Hep böyle yapıyorlar zaten. Bıktım artık. Hı. Evimiz de mü- müthiş ha. Süleyman'ın eseri. Bakalım. İyi piş abi piş. Koy abi. Oo, çubuklarımız. Nerede çubuk? Koy abi çubuk. Koy abi. Heh. Al alabildiğin kadar yirmi beş tane yetmez ya. Ve yeter mi acaba? Yok yok yetmez, sen yap da. Öf, hep yanlış koyuyorum. Tamam, otuz üç tane yeter. Hadi abi hadi abi. Hoppa. Al abi üçünü koy. Üçüyle de meşale yapalım. Dört tane al abi. Koy abi. Koy. Of anasını. Öf. Heh. Tamamdır, yeterince yemeğimiz var. Koy abi şunu. Şunu da koy. Tamamdır, hadi bakalım gidelim. Aa, hava kararıyor. Önce bu uyuyalım bence. Sonra sabah başlarız maden kazmaya. Yat abi. <clears throat> Hadi bakalım gidelim. Şimdi küreğimiz. Taş kürek yap ya. Hemen iki tane çubuk yap. İyi bakalım. Ha. Dur lan. Kürek böyle değil mi aman aman. Ay, saçma küreğini al götüne sokamak çocuğu. Atla bunu, bu ölmüş. Dur bakalım. He. Yap hemen bir tane kazma. Tamamdır. İki tane kazma yeter. Şimdi nereden kazsak? Abi ben hep şuna kadar çölde kalıyorum. Hay aman aman.
Dur bakalım, ha çıkılıyor tamam. Ha, orada örümcek vardı ha, örümcek değilmiş o. Kaz abi kaz. Kaz anasını sattığımı dünyasında daha da beğenirim. Kaçıncı kattayız? O daha altmış birdeyiz. Kaz abi sen direkt böyle kaz kaz. Aa kömür. Oh iyi. Şöyle bir aydınlatalım. Aa. Ver lan o. Koy. Demir çıktı. Oh iyi. Hadi abi. İyi ya, şimdi ben bunları çıkıp bir güzel pişiririm. Eritirim. Sonra kazma yaparım. <clears throat> Arkadaşlar mod yüklemeyi düşünüyorum. Hayırlısıyla bir şunu çekelim. Mod da ekleriz. Heh. Dur dur dur. Şöyle şöyle.
Başka başka
Bak. Evet arkadaşlar. Pardon. Pardon arkadaşlar. Teknik bir aksaklıktan dolayı videomuz bölündü. Bir ses geliyor ama. Aha. Asiktir lav. Asiktir. İyi ki aşağı doğru kazmamışım ha. Vallahi. Kestane çizdirdik az daha. Geç abi. Mağara mı lan bura? Hadi inşallah mağaraya düşmüşüzdür ha. Ah ha siktir ha. Oh iyi. Koy abi şuraya toprak. Ya amcanı sikeyim ben ya. Evet. Ha oradan çıkış var. Ha vallahi oradan çıkış var ha. Koy abi. Oh iyi kapandı. Koy abi şuraya. Koy şuraya da bir tane. Şuraya da bir tane koy. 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 Daha çok koyacağız. Daha çok koyacağız.
Şöyle git. Abi ah ha. Oh iyi. Beyin amcıklaması yaşamadık. Orospu çocuğu. Gel lan buraya. At yarra. Şşş. Sen ebeni. Ağzına sıçtım çocuk. Ağzına sıçtım sen ibne çocuğu seni. Sen ağzına sıçtım çocuk. Gel lan buraya. İbne. Şuraya hızlıca gezelim. Tarayalım, keşfedelim. Al abi demiri. Oh iyi. Al abi şimdi de. Ha? Geç abi, ah demir. Bunlara bir demir set yaparız inşallah. Bakalım. Başını yaparız biz bunlarla amına koyayım. Bakalım daha yok. Ha şurada da varmış, daha keşfedilmeye hazır. Ha ibne çocuğu. Nasıl bir ses çıkartıyormuş lan o. En salak hayvan Creeper. Hayır abi, kendini niye yok ediyorsun ya? Senin hayatın benimkinden önemsiz, önemsiz mi? Bakalım şurada bir demir. Hiçbir sikim yokmuş burada amına koyayım. Birkaç tane demir çıktı diye sevmiştik. Al bari abi, al kömürleri al bari. Üçün bir yere dönmeye eve. Topla abi topla. Ay. Ay. <clears throat> Kaç tane kömür var? otuz dört tane. Heh. Hadi abi hadi. Şöyle kömür damarı gibi elmas damarı bulsak var ya. Oyunun altını üstüne getiririz. Bak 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 bak. Her yer lav dolu anasını sattım dünyasını. Aa. Dur abi. Oraya giremem ben. Hemen çıkacak bir şeyimiz olması lazım.
Oh ya. Ha siktir ha. otuz bir tane. Kapat abi, kapat. Aha. Çık abi, çık çık çık. Ay. Daha çıkacakmışız. Tasarruf edelim biraz. Hı. Çık abi çık. Zaten o katta lav bulunmasına ne hayır olacak amına koyayım. Bakalım. Pişir abi demirleri. Öylesine al lan. Heh. Kemik. Çubuk. Götümüze sokmak için. Odun kömürü. Ee, çürük eti ne yapacağız? Dur lan bir yiyelim bakalım ne oluyor. Aa, zehirlendik. Boş ver. Hmm. Tamam ya, yeter bu kadar. Uf, bakalım bakalım şimdi ne yapabiliriz. Şimdi hele bir gidip kendimize maden arayalım ya. Ama ondan önce bir diamond. Ondan önce bir ha, kazma yapalım. Demir kazma. Hop. Hı, tamamdır abi. Sonra kendimize bir tane ayaklık yapalım. Hayır lan böyle değil, doğru. Çıt çıt çıt. İki abi. Dört. Dört. Sekiz, sekiz tane ne yapıyor lan? Heh, demir zırh ya. Zırhı da giy abi. Ee, bir de demir kılıç yapalım. Hı. Artı altı saldırı hasarı iyidir. Evet. Hmm, daha ne yapsak? Başka anasını sattım dünyasına başka ne var lan? Hmm.
Neyse kim sonraki bir şey ya. Arkadaş ip al. İple oynarız amına koyayım. Hmm. Hacı ben çöle gideceğim, çöle. Çölün diplerinde çok güzel şeyler buluyorum ben. Al abi yanıma. Al abi. Al abi, yeter bu kadar. Ne yapacağız ayol? Abi önce bir şuraya işaret koyalım. Ondan sonra bakarız ha. Koy. Koy abi. Koy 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 koy. Aydınlat abi şunu şuraya. Aydınlat. Aydınlat, tamamdır. Hoppa, tutsun ya. Şuraları da aydınlat ver abi hemen. Bir şey dolmasın burada. Türkçe. Yani bundan sonra Hunger Games çekerim büyük ihtimalle. Sonra Outlast'ın devamı gelecek. Hmm, bakalım. Al lan ona. Yat hele be abi, yat. Arkadaşlar burada on yedi dakika olmuş. Şu an. Hmm. Hadi artık gidelim abi. Yeter bu kadar. Azıcık önce biraz meşale yapalım. on üç. Tamamdır abi. Şöyle değil mi? Oh, doğru tutturdum bu sefer. Oh, içim rahat şu an. Şimdi dur, önce bir şuraya bakalım. Tamamdır abi. Heh. Kaybetmeyelim evimizi. Bu ne lan? Asit orospu çocuğu. İbne evladı seni. Ağzına sıçtım çocuk. Aa. Al abi, alayını al. Abi şimdi çöl nerede? Önce bir ona bakalım. Ben ne zaman çöle gitsem çok güzel şeyler buluyorum. Ah lav. Acı bu haritanın kodu mu bozuk? Neyi bozuk? Her tarafta çöl var anasını satayım. Allah Allah.
Ee, hadi koş koş koş. Aslan koş. Anasını saklama koyunu. O ne lan öyle? Diye sesler çıkartıyor. Aha ibne çocuğu sen. Pusmuş buraya ibnenin evladı. Aman. Ha, bu şeymiş herhalde. Aynen. Mantar ağacı. Doğru. Çölü bulduk galiba abiler. Kum. Çöl. Çöl bura mı? Neyse. Ah. Bir yer buldum galiba. Haydi haydi. Ah siktir. Ah siktir. Bu neredesin? Sesini solunu sikerim seni bak ha. Göt. Amcık beyinli. Arkadaşlar. Ben hemen bir çöl bulup videoyu başlatacağım. <clears throat> Arkadaşlar çöl değil de şöyle bir şey buldum. Oraya birlikte bir gezelim bakalım. Ne oluyor lan? Herhalde çok büyük bir mağara var. Aha, ibne çocuğu seni. Gel lan buraya. Aha. Ne oluyor lan öyle? Allah Allah. Neyse al abi, topla alayını. Topla abi, topla topla. Aa. Bu gidişle seti fulleyeceğiz gibi. Oh oh. Kebap kebap. Abi şuralara bir göz atalım. Suyun giderinde. Seni de Allah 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 ya. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geldim. Hmm, bakalım burada da. Buralara bir tavan edelim. Aa, bir şey yokmuş burada. Hemen alalım şunları hızlıca. İki tane çıkmış zaten. Oradan yukarı doğru giden bir yer vardı. Oraya gideceğim. Aha.
Amuk çocuğu. Daha var mı? Var. Nasıl siktir? Üf, İmne çocuğu ya. He. Bakalım. Heh. Hop. Demir candır ya. Şu an çok lazım. Abi kaçıncı kattayız? elli yedi. Abi bence buradan sonrası çıkış yok. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireceğim. Ah, orospu çocuğunu bir keserim, ondan sonra bitiririz. Ah, e, e, e. Evet arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Eğer videomuzu beğendiyseniz... Aa, bir dakika. Ha, burası aynı yermiş. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.